Herkesin ilk olarak bildiği, yeni verdiği bir röportajda, daha birkaç gün öncesine kadar yıllardır meme haline gelmiş olan Böyleleye Maguire bilmediğini açıkladı. Böyleleye Maguire dediğimiz şey, Venom kostümü giymiş ve etrafta manyak gibi dans edip hareket yapan Peter Parker kendisi en azından birkaç evreni yok etti, hatta çoklu evreni yok edecek güce sahip olduğu açıklandı. Yine bir zamanlar meme haline gelmiş olan Shaggy gibi bir karakter diyebiliriz. Shaggy'nin gücünün yüzde sıfır, sıfır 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 virgül bir ile çoklu evren yok olur efsanelerini hepiniz hatırlarsınız. Hatta bu ikisini kapıştıranlar bile vardı, kimileri onun he he ona Abu Al'ı öldürdüğünü düşünüyor Tobey. Sürekli sosyal medyayı takip ettiğini söylediği halde. Kendisiyle ilgili çıkan bu mimi yeni öğrenince birkaç dakika ağzı açık kaldı. Bu arada Böyleleye Maguire'in ilk Spider-Man olduğu, hatta sadece parmak şıklatmasıyla tüm evrenleri yok edeceği söyleniyor birçok rivayete göre Thanos bile ona özeniyordu. Hatta ilham kaynağı olduğunu açıklamıştı. Yani karşınızda tüm Marvel Omniverse'ün en güçlü varlığı duruyor. Bugünlük bu kadar, hoşça kalın.